Avlaşı hocika panda hocika mantığı var. Gidiyorsun Şile'ye, Karadeniz'miş gibi çekiyorsun. İnsanlar neye meyillidir? Silaha meyillidir. Şimdi bir Laz'la Kürt, özellikle Ardeşen için söyleyeceğim. Niye bizim sinema salonumuz yok?
Abidin abi, bölgenin sevilen simalarındansınız. Şu anda ilerleyen zamanlardaki, tamam şu anda bir projenin içerisindesiniz ama ilerleyen zamanlarda daha farklı projelerle insanlar karşısında çıkacak mısınız, görecek miyiz sizleri?
İnsanlar beni görmek istediği sürece, benim de sağlığım el verdiği sürece tabii ki niye olmasın? Şükürler olsun 2002'den bu yana 22 yıldır boş bir sezon geçirmedim. 9 sinema filmi, 28 dizi yaptım. Tiyatro da yapıyorum aynı zamanda. Yani çok boş geçmedi. Tiyatrosuz bir oyuncu olmaz. Bir futbolcu düşünün. Sürekli stadyumda olmaz bu futbolcu. Antrenman da gerekiyor. Oyuncunun da antrenmanı tiyatrodur. Tiyatroda otlanırsınız, sinemada, televizyonda sağıp süt verirsiniz.
Peki Abidin abi diyorum samimiyetimizden dolayı.
Benim adım zaten abi demeden denmiyor.
Abidin Yerebakan'ın ulaşmak istediği nokta nedir bu anlamda? Sinemada, tiyatro anlamında.
Hak ettiğim yer. Neresiyse.
Karadeniz'de ilerleyen zamanlarda bir proje kendiniz hani böyle bir fikir sunabilir misiniz? Karadeniz bölgesinde Rize olur, Trabzon olur, işte Artvin olur, herhangi bir şey.
Şimdi daha önce yaptık biliyorsunuz. Benim için üzülmeyi yaptık burada. Buranın maliyeti İstanbul'a göre çok yukarıda oluyor. İstanbul'daki oyuncuya yapımcı konaklama hizmeti vermiyor. Sette değilse yemek servisi vermiyor. Ulaşım servisi vermiyor. Her şeyi, özel ihtiyaçların haricindeki her şeyi yapım karşılıyor burada. Orada hiçbir şey yapım karşılamıyor. Ve bunun yanında getir götürler var. Bir sürü ekipman, bir sürü ekip. Her oyuncunun en azından 10 günde bir İstanbul'a gidip dönme maliyeti var. Bunlar hep ekstra maliyetler. O yüzden Karadeniz'de iş çekmek gönül işi. Çok ciddi bir maliyet gerekiyor.
Bir
Dolayısıyla ne yapıyorsun? Gidiyorsun Şile'ye, Karadeniz'miş gibi çekiyorsun. Burada her şey, burada olan şeyi işlemek zorunda değilsiniz. Siz bir film yapıyorsunuz, belgesel değil. İşte buranın sorunu nedir? Çaydır. İşte insanlar neye meyillidir? Silaha meyillidir. Hasımlık var. Ya bunlara gerek yok. Yani bir cezaevi hikayesi olur, bir fabrika hikayesi olur. Daha önce Masum böyle bir şey yapmıştı. Benim için üzülmede. İşte bir Laz'la Kürt birbirini seven insanların hikayesiyle başladı. 2 sezon gitti.
Doğu Karadeniz bölgesinin sevilen simalarındasınız. Sizin gibi.
Niye hep Karadeniz'e bağladım? Ben Türkiye'nin.
Ama Karadenizliyiz o yüzden. <laughs> Yani Ardeşenliyiz, özellikle bunu da vurgulayalım.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Onun için yani bu bölgede bir tık daha fazla seviliyorsunuz. İnsan hani doğduğu yerde, yaşadığı yerde biraz daha şey olur yani, revaçta olur ya, ondan dolayı söylüyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah. Özellikle Ardeşen için söyleyeceğim. Niye bizim sinema salonumuz yok? 70'li yıllarda benim çocukluğumda Ardeşen'de 4'ü kapalı, ikisi açık olmak üzere 6 tane sinema salonu vardı. Şimdi bir tane bile yok. Kültür Turizm Derneği diye bir yer vardı. Belediye destekli, halk eğitim destekli tiyatro faaliyetleri vardı burada. İşte insanlar oyunculuk konusunda hem eğitiliyordu hem oyun koyuyorlardı. Güzel de etkinlikler oluyordu. Konserler oluyordu, festivaller oluyordu. Ne oldu bize? Niye olmuyor artık? Sanatsal faaliyetlerimiz niye bu kadar zayıf? Sinema başka bir şeydir. İnsanlar Şey diyorlar mesela, 180 bin lira bilet pahalı. Ben o kadar emek veriyorum, 3 paket sigara etmez mi yani bu emeğin karşılığı? Ardeşen'in sanat damarlarının birçoğu kesilmedi ama yani turnikeyle bağlandı ve kan geçmiyor. Bu kan, bu damarların açılması lazım. Yerel yönetim değişti. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşımız sanata biraz daha meyledecektir. Sanatsal işler yapacaktır diye düşünüyorum. Afetler bir türlü yakamızı bırakmadı. Şu oldu, bu oldu ama her ne olursa olsun ben olsam atıyorum festival yapacağım. Şehit haberi geldi. Ben bu festivali durdurmam. Ben konseri durdurmam. Onların istedikleri zaten o. Bizim askerimizi şehit edenlerin amacı zaten o. Ben tam tersini yaparım. Daha güçlü çıkarım karşılarına. Bu kafa neyin kafasıysa düşünmedi bunu. Ayhan Alptekin gibi bir değerimiz vardı bizim. Allah gani gani rahmet eylesin. Bizim kültür elçimizdi. Türkiye'de Lazca konuşuluyor. Lazca şarkı varı o anlattı Türkiye'ye. Başka kimse bilmiyordu. Oraya bir park yapıldı. Oraya tulum koyacağını Ayhan Alptekin'i koy ya. Ne olur oranın adı Ayhan Alptekin Parkı olsa. Ne kaybederdiniz ki yani? Niye yapmıyorsun? Ya bunlar önemli ayrıntılar. Yani ben de sanatçıyım. Yarın ben de belki öbür tarafa göçeceğim.
Değerlerimize sahip çıkamıyoruz özetle yani.
Sanatçının ne demek olduğunu bilmek lazım önce. Niye bütün sahneleri yüksekte yapıyorlar? Sanatçıyı yukarıda görmek istedikleri için. Sanat önemlidir çünkü sanat her şeydir. Sanatçının verdiği mesajı hiçbir siyasetçi veremez. Sanatçına sahip çıkacaksın. Ya ben kendimle örnek vereyim ya. Ya bir şey yapmak istiyorsan gerek turizmle ilgili, ya beni niye değerlendirmiyorsun? Ben bırak Türkiye'yi dünya çapında tanınan adamım. Yani bütün Türk Cumhuriyetlerinde, Arap coğrafyasında birçok yerde bilinen bir adam. Ben Ardeşenliyim, senin evladınım, senin çocuğunum, senin arkadaşınım, senin dostunum, senin amcanın oğluyum, senin dayının oğluyum. Bilabedel bir şey de istemiyorum. Sen benden bir şey iste, bir şey yapayım senin için. O da yok. İşte avlacı hocika panda hocika mantığı var burada. Anlatabildim mi? Ben buradan pazara geçtiğimde durum çok değişiyor. Fındık'ta çok değişiyor. Ama Ardeşen'de hiç herhangi birisin yani. Lazca söyledim, açayım. Lazca bilmeyen arkadaşlarım, dostlarımız da bilsinler. Ablacı hocika panda hocika dedim de buraya ait bir terim olduğu için söyledim. Ahırınızda bir inek, bir öküz vardır ve öküzdür yani. Bir özelliği yok. Ama o öküzü aldın, Tarım İlçe Müdürlüğü'ne verdin, adı Boğa oluyor bu sefer. İstasyona bile adı veriliyor. Boğa istasyonu. İşte burada boğa olabilmek için buralı olmamak gerekiyormuş. Onu öğrendim. Sizin aracılığınızla birçok insanla buluşmuş oluyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar ve hayırlı bayramlar diliyorum. Her ne olursa olsun sizin havanız iyi olsun.